Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün mid lane'e Ekko aldım.
Hafife alırsan yenilgin ağır olur.
Karşımda da Azir var. Uzaktan vurması birazcık e, sıkıntı çıkaracak bana ama sıkıntı yok. Bakalım e, nasıl bir oyun olacak. E, arkadaşlar bir ufak bir hatırlatma yapayım. Biliyorsunuz ki yeni kurulan bir kanalız. O yüzden kanalımıza eğer ki abone olursanız, videoda hoşunuza giderse bir like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum.
Yakala.
Böyle bir ufak ufak dürteceğiz kendisine. O Q da vurdu dönerken, çok güzel.
Zaun'da biz böyle selam veririz.
iki level olduk. O da oldu.
Şimdi.
Güzel. Onu güzel dürttük.
Kimse beni tutamaz.
Kaç farmda o? yedi farmda. Şunu da alayım. Bizim A D C'de kartuş birazcık garip bir tercih yapmış. Hoş geldin kankacığım. Şaşırdık mı? Hayır. Bayağı bir ittirmiştim. O yüzden bu gank'i bekliyordum zaten. Kestiler.
Geleceği biz belirleriz. Uyuma. Düşündüm de yapabileceklerimin sınırı yok.
Biraz fazla vurdu. Ne çıkmış o? Bir tane daha pot içelim.
Tehlike benim göbek adım.
<laughs> Azir de korkuyor ki benden.
Şimdi. Gel bir şey deneyeceğim. Tam zamanında. Yakala.
Lan hadi. Kestim. İyi bari en azından kesebildik onu. Azir geri dönüşleri niyeyse dodge'layamıyor Q geri dönerken.
Bunu bir daha yapmasak.
Azir'in orada ne işi var? Azir bota gitmiş. Vallahi ben yararım abi buradan madem sen oraya gittin.
Hmm, görüyorlar beni ya. Görüyorlar. Şimdi Zoe ne alaka? Ezreal ne alaka? Niye toplu bir şekilde bana geliyorsunuz abi?
Uyuma. Geçmişlerin peşini bırakmıyor. Şimdi.
Emir verildi. Askerlerim ileri.
Zaman her yaranın ilacı olabilir.
Ben gelirim bu arada ona.
Gel de yakala. Dikkat et. Sabır mı? O da ne? Gelecek oldu.
Helal. Viego öldü ama olsun.
Saniyeleri sayacaklar.
Bir base atalım. bin beş yüz paramız olmuş.
Gel bir şey deneyeceğim.
Onları kuma göm. Yürüyün askerlerim.
Gel lan buraya. Hadi bakayım.
Değil mi? Sen bilirsin. Dikkat et. Gel de yakala.
Ya onu tuttun da kanka, ona çok bir şey yapamam ya. Şimdi de muhtemelen Kayn gelecek.
Ben olsam kaçardım. Şimdi.
Kayn aşağıdaymış botta. Tam bu kuleyi bayağı bir yararım ben.
Başladığım işi bitiririm.
Kararımı verdim.
Yakala.
Aşağı Roam mı gitsem?
Arkana bakma.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Son kez uyarıyorum. Evine dön. Şimdi.
Aa, buradan kaçışım yok benim.
Shurima!
Ona yapacak bir şey yok.
Elinde değil.
Ejderi alabilir miyiz? Çarpın var mı? Çarpın var. Eğer ki almıyorlarsa ejdere deneriz.
Takımından biri katledildi.
Gel bir şey deneyeceğim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şansım hiç yaver gitmedi.
Bir rakip katledildi.
Aa. Alırsın kanka o ejderi. Az Azir'i bile aldı herif. Ejderi mi alamayacak? Ya. <laughs> Şom ağzıma. Neyse abi.
Dikkat et.
Yüksel!
Gel de yakala.
Yükselişe erdin.
Ulti bassam acaba alır mıydı onu?
Yenilgin ağır olur.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gözünü acıtma. Şimdi.
Senin ormanını çalayım biraz.
Hadi bu sefer acıdım.
Askerlerim ileri!
Görüşürüz Azir. Ben kaçarım buradan.
Kimse beni tutamaz.
Oh, az kalmış daha. Bunlar F F verecek bence ya.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Dakika on beş. Mid ve Solo'nun ikinci kulesi gitti abi.
Her saniyenin önemi var. Uyuma. Gel bir şey deneyeceğim. Başardım.
Kulen yerle bir
Kurallar yıkılmak için.
Ne var ya, bir yakalasam.
Şimdi yakala.
Bir rakibi katletti.
Görüşürüz. İşte bundan bahsediyordum.
Bir nefese değil.
Yakalayayım derken.
Azir'e iki level diff atmışım. dokuz level'e on bir level. Bu inhibitörü bir açayım da.
Bir rakip katledildi.
Denemekten vazgeçmeyeceğim.
İkide iki. Bir rakip katledildi.
G G. Sur verdiler.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.